Evet arkadaşlar, Tatil Vlog 2'ye hoş geldiniz. Bugün şimdi kahvaltıya gideceğiz. Kahvaltıdan da havuza gideceğiz. Öyle. Burada saçlar yapılıyor. Burası market. Şimdi Aqua'ya gideceğiz. Biraz atıştırmalık yedik snack bar'da. Evet, şimdi yine havuzdan çıktık. <laughs> Ve dondurma falan almaya gidiyoruz. Bu cadı kazanı, bu kobra, bu gergedan kapandı tabii şu anda yani. Bu mavi kayacak. Bu sarının kapalı hali ama bence sarı bundan daha güzel çünkü burada kafanızı vurabilirsiniz. O yüzden eğilmeniz gerekiyor. Bu beyaz. Böyle dönüyorsunuz. Bu da 3. Evet, üstüm bu şekilde oldu ve bence gayet güzel oldu. Bunu içine mi soksam karar veremedim ama bence güzel. Bu arada yanaklarım aşırı yandı. Çok gözükmüyor. Dudaklarım bile kızardı. Şimdi Didim merkeze ineceğiz, ona hazırlanıyorum. Sushi aldık, onu da deneyeceğiz ve sushi çubuğu aldık. Böyle.